Çipet pet, çipet pet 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 pet, çipet pet, çipet pet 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 pet, altılı yedili, çipet pet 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 pet, bastıra bastıra. Şimdi böyle yapıyor kuş, çipet pet diyorlar. Çipet pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil. Çipet pet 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 pet, çipet pet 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 pet. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili cibili şak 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 şak. Hadi yavrum bir daha vur şak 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 şak. Bunlar lezzetli kuşlar. Şimdi cırlink cırlink pırr cak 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 cak. Bicinik bicinik aniye zırr. <laughs> Velis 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 diyorlar. Hep onu öğrenmişler. V harfinden kuş dört türlü ön yapar. Velis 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 başka. Veste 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 başka. Vais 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 başka. Veç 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 başka. Mesela veç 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 şak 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 şak. Veste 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 şak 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 şak. Velis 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 şak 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 şak. Hani bunlar B harfinden çıkaranlar. K harfinden kıs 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 kıs. Yav yav yapar mesela. Kıs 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 yav yav. Kıs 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 başka. Kah kah başka. Kaf kaf başka. Kıya kıya başka. Ç harfinden çaça başka. Çel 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 başka. Ça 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 başka. Cap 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 başka. Hani puan verenler yani bir hani kulak <laughs> önleri böyleydi. Çipi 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 şak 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 video. Arkadan bir daha 200 sefer vururdu, doyururdu. Ondan sonra girerdi. Çipi çipi şak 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 kıs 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 yav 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 çer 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 çer. Tekrar girerdi. Aliya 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 kıya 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 çer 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 yo. Çap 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 çap. Ondan sonra gene geldi. Cibili piçüvi şak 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 video. Cibili piçüvi şak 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 video. Buna ders şak şak. O önden yaptığı çipi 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 şak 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 videoya bağlamıyor. O kaba şak şak daha taneli vuruyor. Ve bazen eklemeli yapıyor. Şak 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 şak. Buna eklemeli kaba şak şak. Hani kaba şak şak ekliyor. Hani iyi kuşlar böyle öterdi. Sonra elime de geçti mesela. Pili pili hiç duymadığım bir kuş. Pili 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 aniya şak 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 şak. Pili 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 aniya şak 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 şak. Ondan sonra başka namelerine giriyor. Bülbül şakşağına giriyor. Mesela bülbül şakşağı sanki bir saatlik oradan ses geliyormuş gibi hazin. Ötüyor mesela. Bir iki ön yapıyor. Velis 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 yapıyor. Şak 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 şak. Velis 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 şak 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 şak. <laughs> Beste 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 niye gırr. Veç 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 gırr yahut velis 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 gırr. Abi şimdi şakşağını ötüyor. Ya bırak şakşağını, gelir gelmez küfür etti. Beste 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 çe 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 çe. Bozuk eziyor. Çe çe. O beste beste şak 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 yapsak baklava oluyor. En iyi ispinozlar Alemdağ'ında çıkarmış. Anladın mı? Nameleri güzel. Hani ti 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 tor de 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 vay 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 Öbürü bastırıyor. Cil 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 ves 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 ves. Hoca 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 Ali. Anladın mı? Vay vacı vay vay vacı hoca hoca Ali. Bir de çıkıyormuş capcafi. Anladım. Şimdikiler hepsi capcafi yani. Ti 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 tor capcafi. Cil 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 cap cap cafi. <laughs>